Porsuk. Çatladın, çatladın. Porsuk gel. Porsuk, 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 porsuk. Heh, girmiş. Çabuk, çabuk, çabuk. Porsuk. Ulan zaten hastayım. Bir de bana burayı yıkattıracaksın bu sıcakta ya. Bir kısmını yalamışlar, bir kısmı da sinmiş. Yoğurt getirmiştim, ev yoğurdu. Sağ olsun Porsuk. Şurada yiyordu kardeşiyle birlikte. Yoğurt koymuştum onlara. Biraz da sağa sola indirmiştim. O arada tabak buradaydı. Sıçramış, sıçrarken de tabağın içine girmişti. Bir kısmını da döktü. Dediğim gibi çok hastayım, halsizim, kırgınlık var. Bir an önce buradaki işlerimi bitireceğim. Hemen eve gideceğim. Porsuk. Eşek sıpası. İş çıkardın bize. Ziver. Güzellik. Vartolu. Bunların bir yoğurda saldırışı var. Şu ikisini görmeniz lazım. Çekemedim. Burada kargaşa vardı. Çok komik ve güzel bir görüntü oluyor. Şu yavru Safinaz'ın yavrusu. Gözünde biraz enfeksiyon var. İç kapaklar şişmiş. Dışa doğru böyle evrilmiş. Yani dönmüş. Biraz önce merhem sürdüm. Göz merhemi. Durun durun salacağım sizi, durun. Daha dışarıda da kediler var. Onların mamasını dışarıya koydum. Şu an burada Safinaz'ın yavrularından iki tane var. Diğerleri dışarıda yiyorlar. Burada olan da vardı aslında da birazdan çıktı galiba biri. Kızdırma. Gel geç.
Yavaş. İkiniz de uzun tüylüsünüz.
Kızım. Kızım.
Bunlara da isim koyacağım. Rehberimde isimler var. Yani A, A kuyruğuna basmışım.
Civer, özür dilerim Civer. Civer.
Kuyruğunun ucuna mı bastım? Çok hafif bastım ama. Hemen zaten miyavlama gelince gücümü, yani yükümü üstünden aldım. Topuk kısmına denk geldi. Havaya kaldırdım. Şu yavru miyavlayınca yine birinin kuyruğuna mı bastım sandım da. Bu zaten böyle. Sürekli miyavlar. Dışarıda da öyle. Özellikle yemek yemek için ben geldiğim zaman yani fark etmiyor. Giderken, gelirken sürekli böyle miyavlıyor. Sabahları da beni uyandırıyor.
Sen niye sabahları beni uyandırıyorsun? He? Kız. Zilli. Sen sabahları niye beni uyandırıyorsun?
<laughs> Çok tatlı ama sevdiğim bir kedi. Diğer bir kız kardeşi var. O şu an burada değil. Onun adını Minnoş koyacağım. Biraz daha zarif. Yani buna göre biraz daha zayıf. Bu biraz daha böyle kalıplı ona göre. Dördüne de isim koyacağız. Sare'nin yavrusuna da bir isim koyarız. Şu yavruyu içeride bırakmayı düşünüyorum. Aslında dışarıda da kalabilir. Zaten bahçedeler de bazen yakalamakta sorun çekiyorum şu kediyi. Beyazı kadar olmasa da beyazı, yani diğer kardeşi, o çok korkak. Onun yanına yaklaşamıyoruz. Yani bunun en az günde iki kez, üç kez gözüne merhem sürmem gerekiyor. Miyavlamayın oğlum, miyavlamayın.
Kızım seni salayım. Hem sen kurtul bu ızdıraptan hem biz kurtulalım. Tamam mı? Kızım.
Tuvaletler de pislik içinde. Dün yeni kum koymuştum. Bayağı da bir sağa sola bulaştırmışlar. Koku da geliyor. Şimdi buraları da bir aradan çıkarmaya çalışacağız. Neco? Neco? Salacağım oğlum, dur sen de salacağım. Bunlar geceden içeridelerdi arkadaşlar. Artık hangisi denk gelirse şuradaki odaya koydum. Yavrularla birlikte. Sarı papatyanın üç yavrusu da içerideydi. Lastik kızın üç yavrusu da içerideydi. Yani yetişkin olarak Neco vardı, Oscar vardı, bir de Hilmi vardı.
Biraz hortumla su tuttum. Fırçayla da çitiledim. Oradaki lekeleri sildim. Biraz da bez buraya vurdum. İç kısımlarda tabii toz var. Aralara kaçmış. Onları elektrik süpürgesiyle almam gerekiyor. Şuraları da ıslattım. Her tarafa dediğim gibi hortum tuttum. Suladım. Tavanlar mavanlar şu üst taraflara kadar böyle yıkadım, çektim. Tuvaletleri de hallettim. Yani yaklaşık bir kürek kadar şuradaki tuvaletten kaka çıktı. Yarım kürek de buradaki tuvaletten çıktı. Şöyle yavaş yavaş videomuzu sonlandırmadan önce bir iki dakika daha çekelim. Daha sonradan kapatacağım. Kemiklerim sızlıyor. Bayağı bir hastayım. Sabah yataktan kalktığım zaman ne olduğunu anlamadım gerçekten. Boğaz ağrısı değil. Yani o tarz bir enfeksiyon değil yani. Genel olarak sanki üzerimden kamyon geçmiş gibi. Yani halk dilinde kullandığımız tabirde vücudum bayağı bir ağrıyor. Takatsizim, halsizim. Yaz günü de çekilmiyor hava sıcak olduğu için. O da ayrı bir yıpratıcı oluyor. Cingöz geldi. Biraz ıslatılmış mama koydum önüne. Diğerleri de dışarıdalar. Ben hortum tutunca sudan kaçtılar.
Şimdi videonun montajını muhtemelen burada yapacağım. Telefondan olmadı yükleyeyim. O zamana kadar da çitayı, belki de çita içeridedir. Durun yavruları da size göstereyim de. En son çita dışarıdaydı. Onun çünkü gelmesi gerekiyor. Odayı kapatacağım ya. O şekilde çıkamam. Yavruları götürür yoksa. Vartolu! Lan canımı yediniz, canımı. Ömrümü yediniz. Zaten yaşamak fazlasıyla yoruyor insanı. Diğerleri nerede? Aa, tatlış gelmiş bakın. Şimdi yaklaşamıyorum. E, telefon da çok eski model. Zoom yaptığım zaman bozuk çıkacak. Sare'nin yavrusu kabın içine girmiş, mama yiyor. Richard'la Vartolu oyun oynuyorlar. Şu beyaz korkak kedi tavuğun yanında. Biraz önce tavuk beni bayağı bir uğraştırdı. İlk mama döktüğüm zaman şu karşıya kaba koydum. Artı bir de şu cingözün yediği metal kapları görüyorsunuz. Çelik kap daha doğrusu. Bir kap da ondan indirmiştim. Tavuk tabi rahat durmuyor. Edi de sinirlendi. Bu ara Edi sinirli çünkü gergin. İki tane yapıştırdı sırtına. Tabi hemen tavuk karşılık verdi. Gagalıyor. Ama Edi kurnaz çıktı, kaçtı. Sonra yakaladım. Bahçe duvarından aşağıya indirdim. Şöyle bir yarım saat sonra gelmiş. Mamasını yemiş. Zaten ta şu an koyduğumuz kap neredeyse bitmek üzere. İçinde mama kalmamış. Olan kediler bunlar. İsim isim saymama gerek yok arkadaşlar. En son sizlere ne anlattıysam şu anda durumlar ondan ibaret. Şöyle bir gidelim yavruların yanına. Onu da size, pardon, yavruları da size göstereyim. Daha sonradan videoyu sonlandıracağım. Ariana da gelmiş. Bu diğer üçkağıtçılardan biri burada. Şu sarı papatyanın yavruları var ya. Yemin ederim piranalar, pirana. Böyle bir şey yok. Yemek vakti ortalığı birbirine katıyorlar. Çok komikler ya. Seviyorum ben böyle şeyleri. Tabi biraz zor oluyor. Bazen sinirlendiriyorlar sizi. Sinirden ağlayasınız geliyor. <laughs> Ariana kızım. Şöyle bir çatıyı kaldırayım. Size yavruları göstereyim. Çitanın yavrularını. Ben de bugün için hiç görmedim. Bakacağız yani birlikte. Çita buradaymış. Emziriyor. İyi oldu. Ariana da burada. Çok güzel. Richard'la Vartolu'yu da içeriye koydum mu gidebilirim. Bugün zaten gelmeyi düşünmüyorum. Biraz daha mama koyacağım. Diğer odada açık kalsın. İçeriye koymayacağım kedileri.
Bir tane sarman, iki tane kaliko kedisi. Bir sarman da burada. Tam takım olmuşlar. ikiye iki. Güzellikler. Şu an için çitanın sütü var. Yani göğüsleri sarkık. Biraz daha idare ederler gibi duruyor. Umarım ileride bir sorun olmaz. Hastalanıp ölmezler. Biliyorsunuz sizler de izlerken tecrübe kazandınız yani. Birçok video çektik acısıyla tatlısıyla. Anılarımız oldu. Şimdi artık videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Hemen yetiştireyim çünkü gerçekten çok hastayım. Biraz da eğildim. Yani basınç geldi başıma. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli şeyler. Tabi duyarlı insanlar her zamanki gibi yine beğeni atmaya çalışıyorlar. Ama kırk elli beğeni arasında kalıyor. Bazen otuzlarda kalıyor. Bu aralar zaten gösterime fazla sunmuyor, e, videolarımızı YouTube. Yazdan sonra yavaş yavaş düzelir. Bir de konuşarak anlatımsız video yapmadığınız zaman gerçekten çok kanalı geriye götürüyor. Yani anlatımlı videolar çekmek her zaman için iyidir. Bazen ben de üşeniyorum. E, sorunlar, sıkıntılar oluyor. Dilim dönmüyor artık. Anlatmak istemiyorum. Bazen dediğim gibi yani böyle anlatımsız video çekmek zorunda kalıyoruz. Üst üste bayağı da bir çektim yani bu sene. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.